Hemen bir tane de bak, ilkinden ayıp ettin. İlkinden ayıp ettin, bir tane daha onlu vurdum. Hadi bakalım. Hızlı çeviriyor ama oy, kafalık çıktı. Beatbox kaskı. Bu kıyafeti ne zaman giysem ciddi anlamda çıkıyor arkadaşlar. Örnek veriyorum. Haydi bismillah. Bismillah. <laughs> Of of of. 3 tane of. Şu çıkanlara bak. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosu ile karşınızdayım. Oyuna yeni M7 eklenmiş. Yükseltilebilir süper bir şey bir M7. Şöyle gördüğünüz gibi cillop gibi, cillop. Bildiğiniz cillop gibi. Arkadaşlar şu an saat gecenin 3, 3.30, burası çok bulanık gösteriyor. Neden bilmiyorum ama bu yeni M4 çarkını çevireceğiz. 5380 UC, 5383 UC'miz var tamı tamına. Ve şöyle bir şey gördüm. Şans seviyesi efsanevi öğenin çıkma olasılığı çok yüksek. Şöyle göstereyim, yüzde işte 3.1, %37.6 falan çıkma olasılığı çok yüksek. Ben de çıkarmak istedim ve benim M7 çok sevdiğim bir silah, kullanmak istediğim bir silah. Yükseltilebilir gelmesi çok ayrı bir beni sevindirdi. Çünkü geliştirmesi arkadaşlar harbiden çok güzel. Gördüğünüz gibi temel görünümü böyle. Öldürme efekti şu an gözükmüyor. Gelişmiş sureti bu şekilde. Ölüm duyurusu mükemmel. Silah süslemesi falan filan. Burada nihai süper ötesi bir silah. Kesinlikle çıkarmak istedim. Bir tane onu çevirmiştim ben günün ilkinden. Arkadaşlar UC'lerinizi epin.com.tr'den almayı unutmayın. Neden derseniz Türkiye'nin en ucuz, en uygun sitesi. %30'a varan tüm UC'lerde indirim var. Burada kesinlikle başka sitelerde göremezsiniz. Tüm siteleri inceleyin. Tüm sitelere bakın. Benim sponsorum olan epin.com.tr'den daha ucuz bir site bulamazsınız. Benden söylemesi. Ve bu videoya özel tam buraya bir tane kod bıraktım arkadaşlar. Bu kodun içinde 30 TL'den başlayıp 100 TL'ye kadar çıkan random bir kod. Bu kodu kullanırsanız minimum 30 TL, maksimum da 100 TL kazanırsınız. Hesabınıza, bakiyenize eklenir. Yalnız bu kodu kullanmak için açıklama kısmındaki benim linkimden girip epin.com.tr'ye üye olmanız gerekiyor. Kodu da nasıl kullanacağınızı hemen söylüyorum. Hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra arkadaşlar hesabıma tıklıyorsunuz ve promo kod kısmına benim verdiğim kodu yazıyorsunuz. Daha sonra kodu kullan dediğinizde bakiyenize ekleniyor. Kaçırmayın bu fırsatı, hadi çarkı çevirelim. Günün ilkini vurmuştum. Şansım çok yaver gitmedi günün ilkinden ama onlusundan çok güzel bir şeyler çıkaracağımı düşünüyorum. Haydi bismillah. Bastım abi bir tane onlu. Çok güzel bir geçiş efekti var. Malzeme versen de olur. Ekstradan güzel şeyler versen de olur. Ama şu an çok kötü veriyorsun. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Seninle bir konuşma yapmanın vakti geldi. İlk kutudan böyle yaparsan olmaz. Bak sen benim canımsın, ciğerimsin. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Kanalım şu an çok kötü durumda. Bildiğiniz gibi like'lar ve izlenmeler bayağı düştü. Sizden tek ricam, beni ufacık seviyorsanız, bana ufacık değer veriyorsanız lütfen bir like bırakmayı ve bol bol yorum atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum. Hepinize çok teşekkür ederim. Hemen bir tane de bak, ilkinden ayıp ettin. İlkinden ayıp ettin, bir tane daha onlu vurdum. Hadi bakalım.
Hızlı çeviriyor ama oy, kafalık çıktı. Kafalık çıktı. Sadece kafalık çıktı. Beatbox kaskı. Bu ödülü vermiş. Bu ödülde bir şey yok. Bak, kendine gelir misin lütfen? Kendine gelir misin? Şu kıyafet de var. Yani bu kıyafet de güzel. Kaskla falan birleşince güzel bir kıyafet oluyor arkadaşlar. Ben bildiğiniz gibi M4'ü 6 seviye yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. M4'ün burada 6 seviye yağma sandığını düşünmüyorum. Eğer ki M7 çıkarsa bir sonraki yükselteceğim silah bu M7 olacak ve M7'yi çok seviyorum. Şey yükseltilebilir gelse diye dua ediyordum, geldi. Şimdi çıkmanı istiyorum. Lütfen, çok bir şey istemiyorum senden. Gülüm. Gülüm. Oy, çanta çıktı, işte bu çantayı çok sevmiştim. Çantayı cidden çok sevmiştim. Çanta mükemmel. Ben bu çantayı kullanırım. Bak, güzel gidiyoruz. Bir tane çanta çıkarttık. Bir tane kafalık çıkarttık. Şimdi M7'nin kendisi çıkması lazım. Lütfen. Lütfen M7 kardeşim. Sana güveniyorum. Lütfen çık lan. Lütfen lan. Materyal de olur. Bir şeyler de olur. Ay, materyal çıktı. Teşekkür ederim be. 3'tür boş geçmiyoruz. Bir tane de materyal çıkarttık. Ama lütfen. Bak gülüm. Bak M7'm. Canımın içi. Kurban oldum. Çık ya, lütfen çık. Bak bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum lütfen. Dur. Bu kıyafet uğursuz. Bu kıyafet uğursuz. Ben uğurlu kıyafetimi giyeceğim. Bu kıyafeti ne zaman giysem ciddi anlamda çıkıyor arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum. Örnek veriyorum. Haydi bismillah. Bismillah. <laughs> Of of of. 3 tane of. Şu çıkanlara bak. Bir tane çanta çıktı. 2 tane materyal çıktı. 2 tane havalı kedi seti çıktı. Çok iyi. Çok iyi çıktın. Bak bu sefer harbi diyorum güzel çıktın. 5 tane boya verdi, tamam. Lütfen M7'yi de ver. Kurban olayım ver. Parçacık, gümüş, gümüş, gümüş parçacık, gümüş parçacık, gümüş parçacık. Sıçtık Cafer, bez getir. Cafer bez getir. Ananı avradını, 2000 UC'miz kaldı ve hala çıkmadı. Lütfen çık. Bak rica ediyorum senden da. Hadi lütfen lan. Hadi lan lütfen lan. Hadi. Çok kötü verdi. Aa. Ay çark bize yanlış yapmaya başladı arkadaşlar. 1600 UC'miz kaldı. 2 defa daha çevirebileceğiz. 2 defada da çıkmazsa mevzu patlar. 2 defada da çıkmazsa harbiden mevzu patlar. Bak harbiden yapma lütfen, rica ediyorum. Çık lan. Oğlum çık, ben sana ne yaptım lan? M7'yi çok istiyorum oğlum.
Set çıkıyor. Set yeter da. Oğlum en başta ne güzel veriyordum bak. Pat put veriyordum. Bir defa 540 540 80 1060 var. Bir defa açabiliyorum. Son. O son umudum. Bunda da çıkmazsa Allah'ım inşallah çıkar yarabbim ya. Çok böyle cidden çok istiyorum ya. Açtım lan. Hadi. Ananı avradını ya. Kaldı 520 UC. Arkadaşlar 540 UC'ye tamamlamak için bir 5 TL gibi bir şey, bir tutar yatırdım. 32 UC alacağım. Hemen hızlı bir şekilde ID'mizi yazmamız gerekiyor. ID'mizi de yazdık. Şimdi hızlı bir şekilde oyunda bize UC'miz yatırılacak ve son 540 UC'yi, son 540'lıyı açacağız. Hadi bakalım. UC'miz hızlı bir şekilde geldi arkadaşlar. Şu an 555 UC'miz var ve son onluyu göndereceğiz. Son onluyu açacağız. Hayırlısı inşallah çıkar. İnşallah çıkar da ben de mutlu olurum gece gece. Sabahın 3'ünde çekiyorum. Şu an saat gece 3 arkadaşlar ve ben bu saatte bu videoyu çekiyorum. Emek veriyorum. Lütfen sizler de beğenmeyi unutmayın. Oyun da bunu görürdü inşallah verir. Haydi bismillah. Bastım. O çıkmadı ya. Ah. 15 UC'miz kaldı. 101 tane çevirdik, çıkmadı. Harbiden bu hesabın şansı bitmiş. Bu hesabın şansı bitmiş abi. Ben hiçbir şey söylemiyorum ya. Böyle bir şans olamaz anasını satayım ya. Ama ben bunun peşini bırakacağımı düşünmüyorum arkadaşlar. Harbiden çok istiyorum. Daha fazla elime UC geçerse arkadaşlar yine bu çarka UC'leri basacağım. Eminim bundan, kesinlikle eminim. Şimdi sizleri bir turnuva maçıyla baş başa bırakacağım. Mena Türk'ün düzenlediği bir turnuva arkadaşlar. O turnuvada da oynadık. Bir şeyler yapmaya çalıştık. Birinci olduk. Finale çıktık. Final maçları da sırayla falan haftaya falan gelecek. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ve şimdi Araplar vs Türkler turnuva maçına hemen geçelim.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün finaldeyiz arkadaşlar. Bu finalde 3 map var. 3 map'i de kazanırsak 600 dolar.
Selamun aleyküm.
Dur şu uçak makinelerden konuşayım. Aleyküm selam.
Kanka sesim
Arkadaşlar videonun başında lütfen bir beğeni bırakmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalın trafiği çok kötü, izlenmiyor, önerilmiyor. Lütfen buna karşı çıkmak için bir like bırakmayı ve abone olmayı ve bol bol yorum atmayı unutmayın. Sizden çok bir şey istedim biliyorum ama ücretli değil. Ücretsiz bir şekilde like.
Amin.
Amin. Lan şerefsizler, siz de amin deseniz ana.
Amin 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 amin.
Amin. Amin.
Yavaşça bir kuş edasıyla böyle süzülüyoruz.
Şu taraflar boş.
Tamam, vurmaları bizim için iyi. Son alanda ne kadar az kişi kalırsa bizim için o kadar iyi olur. Bu mevzu çok böyle derin. Bir keskin, bir M4, bir şeyler bir şeyler bulursak bu oyun bizde arkadaşlar. Bu arada sizler de bu tür Arap vs Türklerin turnuvasına katılmak için açıklama kısmındaki benim linkimden Game.tv'yi indirip oradan turnuvalara katılabilirsiniz arkadaşlar. Onun da bilgisini vermiş olayım. Sonra yok ben duymadım, yok ben etmedim olmasın aramızda. Haksız mıyım Eray abi?
Kesinlikle katılıyorum sana ben Mehmetciğim.
Teşekkür ederim abi.
HS attım lan, HS attım. Bas bas abi, onları her türlü alırız, her türlü alırız.
Ben de vurdum.
Gel. Başkası var.
Yukarıda yukarıda.
Abi üstümüz var, üstümüz var. Abi arabaya binin gelin buraya istiyorsanız.
Sis var mı sis?
Nerede yattığını görmüyorum.
Bana atabilir. Ben sana doğru geliyorum Eray abi. Oğlum ben ayarları yapıyordum. Ebesini atladım. Nasıl bir şey oldu lan?
Bir de sıktım telefonu.
Ben var ya bir kişiye HS attım. Diğerine patur putur vurdum. Düşmedi ya. Düşse çok sağlam olurdu da.
Bir sorsak var ya 50 kere düşerik vallahi biz. 50 kere düşerik.
Alanın karşıda biteceği kesin değil bak abi karşıya.
Adam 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 vur vur adam adam vur vur önümüzde.
Adamlar burada.
Önde bir kişi daha var, önde bir kişi daha var.
Çok güzel, devam et. Bir kişi daha var. Yattığı yere büyük ihtimal.
Ben gittim. Vur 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 vur.
Baydım baydım baydım. Sağ var.
Arka ev arka ev. Arka ev dikkat edin, açıkta yakalanmayın. Beni tutabilirsin.
Cover'dayım.
Orhan tutarsın.
Eray abi beni tutarsın.
Orhan tut. Tut.
Bir dakika kanka, bir dakika, tutamıyorum kanka. F çalışmadı bende de.
Git yok. Çok sakat durumdayız şu an.
A,
Orhan kit var mı Orhan?
atayım sargı bezi 7 tane.
Yasin abinin kiti var mı ki?
Abi sargı bezi atsana bana.
Kit sargı bezi bir şey varsa atsan Orhan.
Beyler şu gemiyi kapatsak, gemiye gitsek nasıl olur? Gemiye gitsek bizi bitirirler mi?
Abi sıkıntı olur köprü doluysa.
Beyler içecek var mı içecek? İçecek var mı? Yasin bir içecek ver.
Hiçbir şeyim yok abi. Ben bile basamadım canım fullleyimi.
Oradaki drop şey alabildiniz mi? Adamın loot'unu alabildiniz mi?
Ben aldım da bir tane kit vardı, onda da bir şey yoktu.
Abi birinin lootuna baktık da diğeri bomboş. Şey bakamadık ona.
Tamam.
Adamlar bize buradan sıktılar.
Kastı abi, yine kastı.
Biliyorum da göstermiyorlar şu an.
Abi çok böyle göstererek veya çatışarak oynamayalım. Biraz beklememiz lazım. Gel buraya.
Okey tamam.
Köprüye baktınız mı abi?
Gel gel.
Kaçtılar ya.
Boş mu köprü?
Köprü de olabilir.
Benim...
Aha koşuyor açıktan.
Evet gördüm gördüm.
Alabilirsen tara. Helal sana.
Bitir bitir. Çek çek çek.
İşaret at. Helal lan sana. Sıkıntı yok.
Diğeri de şurada.
Şu evde.
Maviye çıktı.
Enemies ahead.
Tamam gitme gitme, zorlama. Tek kişi kaldı.
Tamam, sıkıntı yok.
556 lazım bana. 556'm yok hiç ya.
Ver,
Bende de yok.
Marked a location.
gel vereyim azıcık.
Oo.
Çok açıktan mı yakalandın ya?
Falan o AK'le nasıl sıktı öyle?
Oha oğlum.
Ben coverlıyım abi. Hile ya.
Atsana abi at. Eray abi.
Bir dakika bir dakika.
Onda bir şey olabilir.
Bana gelsene. Oğlum o nasıl vurdu öyle?
Direkt kafaya gitti. Rushlıyor.
Abi bana da bir anda canım gitti ya.
Kitin var mı? Kitin var mı?
Dikkat et abi.
Kitim yok abi, ben sargı bezi döneceğim.
Yattı. Ağacın oraya yattı. Bir de araba geliyor arkada.
Arabayla geliyor, arabayla geliyor. Abi süpersin.
Oha beni nereden görüyorsun sen?
Abi bir şey var ya.
Buggy'ler şey geldi.
Tamam tamam.
Nereden vuruyorsun? Nereden vuruyorsun? Gözünü seveyim nereden vuruyor? Görmeden nereden vuruyor ya? Sisin içindeyim ya.
Marked a location.
Bunlar hile ekibi ha. Ara söyleyeyim. Helal abi hiç uğraşma.
Arka geldi abi.
Hiç uğraşma abi, hile ekibi ya. Çok belli. Ben orada yatıyorum, direkt geldi bana sıktı adam kafama.